Erdi gitti. Erdi yerden gönderdi. Ters bir vuruş. Gol! Gol, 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 gol!
Bitexen Düzcespor'da Yomra Spor maçında cezalı olduğu için oynayamayan Mikail Çarşamba Spor maçında oynayacak. Ancak golcü oyuncu Murat Gürbüz Erol'un gördüğü sarı kartı nedeniyle cezalı duruma düştü. Bu sebeple Çarşamba Spor maçında oynayamayacağı öğrenildi. Bitexen Düzcespor'un başarılı teknik adamı Yavuz İncedal yaptığı açıklamada Çarşamba Spor'la oynanacak maçta galip gelmek istediklerini söylerken iyi mücadele ve iyi oyunla üç puanı almak istediklerini söyledi. İncedal, ligin çok uzun olduğunu, her iki takımın puanlar kaybettiğini belirtirken zaman zaman kendilerinin de puan kaybettiklerini ama en yakın rakiple dört puan, diğer takımlarla altı puanlık fark olduğunu hatırlattı. İncedal, bu hafta sonu maçtan sonra oyunculara üç dört gün izin vereceğiz. Daha sonra Antalya'da kampa gireceğiz. Bunun için başkanımız Gökhan Kapoğlu'na ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum dedi.